Hepinize tekrar merhaba. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Karşınızda yine Xiaomi robot süpürge var. Bu video kısa olacak. Fakat çok sorulan sorulardan birisi, süpürgemi fabrika ayarlarına nasıl döndürürüm? Biraz ondan sizlere bahsedeceğiz. Fabrika ayarları için izlememiz gereken adımlar şu şekilde. Şu an bakın Wi-Fi ağını göremiyor. Çünkü biraz önce fabrika ayarlarına döndürdük. Niye döndürdük fabrika ayarlarına? Herhangi bir sıkıntı var mı? Yok. Sadece sizlere göstermek için döndürdük. Fabrika ayarlarına döndüğü zaman biliyorsunuz birçok tanıtım tekrar yapılmalı. Özellikle Mi Home'a tekrar Wi-Fi'yi, süpürgeyi tanıtmanız gerekiyor. Şu an Wi-Fi ağına bağlı olmadığını zaten iki tane Home ve Power tuşları üzerindeki L E D'in beyaz yanıp sönmesinden anlayacaksınız. Şimdi gelin anlatalım. İlk adım şöyle. Yukarıdaki Home tuşu görüyorsunuz. beş saniye basılı tutun.
Vacuum Mop's factory settings will be restored.
Bakın fabrika ayarlarına dönecek diyor. beş saniye geçmeden tekrar basılı tutun beş saniye.
Vacuum Mop's factory settings will be restored.
Aradaki beş saniyeyi kaçırdım. beş saniye en fazla aralık.
Vacuum Mop's factory settings will be restored.
Gördüğünüz gibi şu an ne yapıyor? Fabrika ayarlarına dönemiyor. Tekrarlayalım.
Vacuum Mop's factory settings will be restored.
Hemen basıyoruz mesajdan sonra. Tekrar basılı tutuyoruz Home tuşuna.
Initialization is starting.
Bakın.
Initialized successfully.
Şu an fabrika ayarlarına geri dönüldü diyor ve işlem bitiyor. Bunu İngilizce olarak gösterdik. Daha doğrusu dili İngilizceydi. Türkçe'ye geçmemişti. Şimdi bir de Türkçe'ye alalım. O şekilde size gösterelim. Dili Türkçe olanlar için fabrika ayarlarına nasıl döndürürüz birlikte anlatalım, izlemeye devam.
Turning on.
Evet, Türkçe'ye döndürdük.
İşlemi tekrarlayacağız. Tekrarlamadan önce uyarmam gereken hususlar var. Fabrika ayarlarına döndürdüğünüz zaman Mi Home'daki harita dahil hepsi gidiyor. Normal fabrika ayarlarına İngilizceye dönüyor. Süpürge, bilginiz olsun. Sizdeki bölge neyse bilmiyorum. Belki Çince'ye de dönebilir. Ee, biz buradan yine seçimlerini yapacağız. Programdan maalesef bütün odayı tekrar haritalama yapacağız. Fabrika ayarlarına dönerken dönmek istemeden önce bunu özellikle göz önünde bulundurun. Tekrar haritalama yaptıracaksınız. Şimdi gelin tekrar anlatalım. Fabrika ayarlarına Türkçe şekilde, Türkçe konuşuyor şu an, ayarladık biz. Nasıl döndürülüyor? Home tuşuna beş saniye basılı tutacağız. Tuşu bıraktıktan sonra beş saniye içerisinde tekrar Home tuşuna basmamız gerekiyor. O beş saniye geçirince maalesef fabrika ayarlarına geri dönmüyor. Hadi gelin başlayalım. Home tuşu basılı tutalım.
Şarj için standa geri dönülüyor.
Pardon.
Şarj için standa geri dönmeyi durdur.
Home tuşuna basılı tutuyoruz.
Fabrika ayarları geri yüklenecek.
Hemen basıyoruz yine. Basılı tutuyoruz daha doğrusu.
Fabrika ayarları geri yükleniyor.
Bakın.
Fabrika ayarları başarıyla geri yüklendi.
Komut bitti. Birazdan yine bir komut verecek. Fabrika ayarları başarıyla geri yüklendi diyor. Bakın. Wi-Fi ağımız gitti. Mi Home uygulamamızdaki bütün haritalar gitti. Yapmış olduğumuz bütün ayarlar gitti. Bilginiz olsun. Sıfırdan başlayacağız.
Turning on.
Ve turning on diyor. Şu an İngilizceye döndü. Bakın örnek verelim.
Returning to the dock to charge.
Şarja göndermeyi
Stop returning to dock to charge.
durdurduk ve İngilizce konuşuyor. Bu videoyu da bu şekilde bitirelim. Bizim işimiz var daha. Ortalıktan biliyorsunuz haritalama yaparken ufak detayları kaldıracağız. Sandalyeleri kaldıracağız. Tekrar haritalama yapmak zorundayız. Ee, bize kolay gelsin. Size de iyi seyirler. Kendinize iyi bakın.